Arkadaşlar merhabalar. 15 Eylül Perşembe akşam saatlerindeyiz. Umarım iyisinizdir. Bugün tavan tavanla alakalı gün içerisinde short video çekmeyi düşündüm fakat vakit bulamadım. Akşam şu anda normal videomuzla beraberiz. Öncelikle bu iki kağıdımızı değerlendirelim. DESA ve TUKAŞ demiştik hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar DESA ve TUKAŞ'ta stop noktalarım ne? Önce ATR'm ne? Düne göre. Hemen buna şöyle hatırlatma bağlamında bir göstereyim ben size. Şunu seçtim. Bakın saatlikte incelemede günlüğe alıyorum. Şimdi dün olduğu için bakın ATR'm 1.88 aşağıda, maliyetim ne? Dünkü kapanış. Yaklaşık neymiş? 31.68. 1.88'i 31.68'i şöyle getiriyorum arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. Ne çıkıyor? 5.93 bu kağıdın ATR'si. Yani 1 ATR'de 5.93'te çıkacaksınız. İşte 2 ATR'de bunun 2 katı falan filan. Ama şimdi kağıt zaten yukarıda açıyor arkadaşlar. Yani tavan tavan kağıtlarda bakın bunun buradan aynı şeyde açması bir istisna aslında. Mesela hemen TUKAŞ'a bakalım. Hemen örnek verme açısından. Yani tavan tavanı takip eden arkadaşlar ne demek istediğim çok iyi anlıyor. Bakın yukarıda açmış. Yani tavan tavan kağıtlar zaten şurada falan açar. Yani şu bile iyi. Şu bile iyi. Dolayısıyla tekrar DESA'ya dönmek gerekirse yani kağıtları böyle inceleyeceğiz. Anlatabildim mi? Diyeceksiniz ki arkadaş tavan tavan diyorsun. Arkadaşlar tavan yapmayabilir. Yani bu iki gün tavan yapmayabilir. Sen burada çıkacaksın. Şurada çıkacaksın sen. Şimdi saatliğe ineceğiz. Göstereceğim zaten ne demek istediğimi. Bakın bu kağıt 7.6'ları gördü. DESA dediğiniz kağıt bugün 7.6'ları gördü. Oradan aşağıya indi. Sen aşağı inmeden çıkacaksın. Kaçacaksın bu kağıttan. Beklemeyeceksin yani. Anlatabildim mi? Tavan yapmasını beklersen çok beklersin yani. Bak aşağı inmiş kağıt. Ne olmuş? Gitmiş. Lütfen birazcık sistematik ve disiplinli bir şekilde çalışalım. Aranızda illaki bu şekilde bakan arkadaşlar var. Olduğunu biliyorum. Lafı uzatmıyorum. Portföyden ya 6.4 karla çıktınız ya da en kötü 6.1, 6.2'lik bir karla çıkmış olmanız lazım arkadaşlar. Bakın TUKAŞ 5.33'ün üstüne de çıktı. ATR'si 5.33 bu kağıdın ama ona da bakalım hemen tekrar. TUKAŞ zaten sıkıntılı değil. Şimdi şöyle baktığın zaman düz, düz mantıkla 2.63 görüyorsun burada. Değil mi? Şöyle. Halbuki bu kağıt yukarıları görmüş. Arkadaşlar bu kağıdın şurası 5.33'ten daha fazla. İsteyen hesaplayabilir. Ha, en kötü sen bir ATR'yi bulduğun zaman bu kağıttan çıkacaksın. Kaçacaksın yani.
Bu kağıttan 5.33'e çıkmanız lazım. DES'a baktığın zaman zarar gibi gözüküyor ama kağıt sabah saatlerinde 7.6'yı gördü. Hareketli stop loss kullanıyorsun. En geç 7'de falan çık bu kağıttan. En en geç 6.30'da çık git yani. Kaç git. Anlatabildim mi ne? Yani kağıtlara bu şekilde bakacağız arkadaşlar. Geliyorum bugünkü tavan tavan kağıtlarımıza. Bakın şöyle 3 tane kağıt var. Potansiyelleri, ATR'leri arasında uçurum olmayacağız dedik. Bakın şu sanki ümit vaat ediyor bakın. Daha fazla ATR'si başa çekiyor yani ATR'ye doğru çekmiş. Kaplami'de küçük kuyruk var, soru işareti var ama yine daha fazla. Şu imasm adlı kağıdı şu an hatırlayamadım tam açık ismini. Arasında uçurum var gibi bakın azalmış gibi. Şimdi tavan tavanda 2 kağıt idealdir. 3 kağıt çok zordur takibi. Çünkü 10-15 dakika içinde bu kağıtlardan çıkıyorsunuz biliyorsunuz. En geç yarım saat içerisinde çıkıyorsunuz. Dolayısıyla ben size bırakıyorum. Şu 3 kağıdı nasıl değerlendirmek isterseniz şurada soru işaretimiz var. Şurada da şey var. Azalma durumu söz konusu. Dolayısıyla nasıl ağırlık vermek isterseniz bu kağıtlara bence bizim portföy yönetimindeki videosundaki gibi ağırlığınızı verin. Bu üç kağıdı değerlendirebiliriz arkadaşlar. Güzel bir yatırım günü olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.